Bu videoda testosteron takviyesi almanın olumsuz yönlerinden bahsedeceğiz.
Let's talk about the dark side of taking.
Öncelikle sizi bir konuda uyarmalıyım. Testosteron alıyorsanız bunu bırakın demiyorum. Kesinlikle testosteron almamalısınız da demiyorum. Testosteronun tabii ki libido ve enerji artırma, genel sağlık durumunuzu ve kas gücünüzü iyileştirme gibi olumlu yönleri de var. Peki ya olumsuz yönleri? Bilmeniz gereken etkileri nelerdir? Beynimizde hipotalamus adında bir bez bulunur. Bu hipofiz ile iletişime geçer. Ardından testislere testosteron üretmeleri için sinyal gönderir. Yeterince testosteron üretildiğinde testosteron hipofiz hipotalamusu durdurmak için bir geri sinyal gönderir. Hormon seviyelerinin sürekli artmamasını bu mekanizma sağlar. Testosteron almaya başladığınızda temelde beyindeki diğer bezlere üretimi durdurma sinyalleri göndermiş olursunuz. Böylece testislerinizin daha fazla testosteron üretmesine gerek kalmaz. Böylece emekli olurlar. Peki bu kalıcı bir durum mudur? Bunun kalıcı hale gelmesi gerçekten ne kadar süre kullandığınız ve genetiğiniz gibi birçok faktöre bağlıdır. Peki neden bazı erkeklerde bu belirtiler oluşurken diğerlerinde oluşmuyor? Pekala, birincisi uyku apnenizi kötüleştirebilir. İkincisi ruh halinizi etkileyebilir. Huysuzlaşabilirsiniz. Sivilce ve baş dönmesine neden olabilir. Ayrıca kalp krizine neden olma ihtimali vardır. Üreme yeteneğini azaltır. Çoğu yaşlı erkeğin bunu çok umursayacağını sanmıyorum. Ayrıca kanınız daha yoğun hale gelir. Bence en büyük yan etki testiküler atrofidir. Bu durumda testisler giderek daha da küçülür ve ereksiyon kaybına neden olabilir. Bu yüzden uzun süre testosteron aldığınızda bu sorun yaratabilir. Testosteron reseptörleri artık eskisi kadar iyi çalışmaz. Özellikle yaşa bağlı hipogonadizm, testislerinizin gerektiği kadar iyi çalışmadığı anlamına gelir. Bazılarınız bunun yaşlanmayla ilgili olduğunu düşünüyor. Durum herkes için aynı değil. Genç yaştaki erkeklerde de bu sorunun gözlenmesi gittikçe artış gösteriyor. Eğer insülin direnciniz varsa bu kesinlikle bir sorun olabilir. İkinci sıra çinko eksikliği. Çinko yüzlerce farklı enzimle bağlantılıdır. Aslında spermin yumurtaya bağlanabilme sürecinde hayatta kalabilmesine yardımcı olan yüksek yoğunlukta çinkoya ihtiyacı vardır. Bir diğer faktör protein eksikliği olabilir. Bu yeterli protein tüketilmemesinden kaynaklanabilir. Bir sonraki ilginç olan neden az yağlı beslenmektir. Neden mi? Çünkü kolesterol testosteron üretiminin yapı taşıdır. Ayrıca statin ilaçları da testosteron miktarının azalmasına neden olabilir. Sizce neden olabilir? Çünkü statin kolesterol üretiminizi engeller. Bir başka neden fazla soya tüketimi olabilir. Bir diğer neden A vitamini veya D vitamini eksikliğidir. Aşırı antrenmanda muhtemelen kortizolü artırdığından olumsuz etkiler. Uykusuzluk.
Karaciğer sorunları, vücudun fazla demiri atamaması da nedenler arasındadır. Çünkü yağ hücreleriniz testosteronu östrojene dönüştürmek için aromataz salgılar. Artık bunları öğrendiğimize göre testosteronu artırmak için neler yapılabileceğinden bahsedelim. Ağırlık kaldırma antrenmanları gerçekten testosteronu artırmanıza yardımcı olur. İkincisi çinko. Hem çinko almanızı hem de çinko açısından zengin yiyecekler tüketmenizi öneririm. Kabuklu deniz ürünleri, kırmızı et ve karaciğer tüketimi oldukça önemlidir. 3 numara D vitamini. 4 numara öğünlerinizde yeterli miktarda yağ tüketmek. Tereyağı, et gibi. Fakat karbonhidrat tüketimini de azaltmalısınız. Şu an bizi izleyenler arasında ben doymuş yağ yiyemem, kolesterolüm yüksek olduğu için veya doktorum yemememi söylediği için bu kadar çok kolesterol tüketemem diyenler olabilir. Bu konuda kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Bu belirsizlik sizi tedirgin ediyor olabilir. Kolesterol bu kadar kötü bir şeyse vücudumuz neden bunu üretiyor? DHEA, böbrek üstü bezlerinizi desteklemek veya güçlendirmek için iyi bir takviye olabilir. Böylece böbrek üstü bezleriniz biraz rahatlayabilir ve daha fazla hormon üretebilir. Böylece testosteron yapmak için ekstra malzemeniz olur. Bir diğer çok önemli şey yeterince REM uykusu almamaktır. Non-REM uyku derin delta dalga uykusuna benzer. Daha büyük dalgalar REM uykusudur. REM uykusunda göz daha hızlı hareket eder. Eğer uykunuzun REM süreci daha kısaysa testosteron seviyeniz düşük olacaktır. Bu yüzden uyku testosteronunuz için gerçekten önemlidir. Uykunuzu düzenlemenize yardımcı olacak şeyler hakkında videolarım var. Açıklamalar kısmına bununla ilgili yayınlanan son videomu ekleyeceğim. Bir sonraki yararlı şey genel olarak kilo vermektir. Neden mi? Çünkü daha az yağ hücresine sahip olduğunuzda testosteronu östrojene dönüştüren aromataz adlı bir enzim de azalır. Eğer yeni başlıyorsanız ve kilolu biriyseniz zamanla kilo verdiğinizde testosteron seviyeniz giderek artacaktır. Eğer nasıl kilo vereceğinizi öğrenmek istiyorsanız bununla ilgili bir videoyu da aşağıya ekleyeceğim. Bir sonraki adım kan şekerinizi optimize etmek ve insülin direncinden kurtulmaktır. Bu ketojenik diyet ve aralıklı oruç uygulanarak gerçekleşebilir. Son olarak daha önce de bahsettiğim gibi testosteron seviyenizi optimize etmek için yeterli miktarda protein almalısınız. İşte yapmamız gerekenler bunlardır. Her şeyin düzgün çalıştığı bir seviyeye gelmemiz gerekmektedir. Bunu başardığınızda proteinlerin içinde zaten testosteron bulunduğu için testosteron takviyesi almanıza belki de gerek kalmayacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra izlemeniz gereken en önemli videonun kolesterol konusuyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu video LDL hakkındadır. Bu hususları da değerlendirmelisiniz. Tam buraya ekledim. Bir göz atın.